İsrail basını Türkiye'nin bölgesel güç olarak yükselişini yeni bir diplomatik soğuk savaşın başlangıcı olarak değerlendirdi. Türkiye'ye karşı 4 ülkeye ittifak çağrısı yaptı. İsrail'in önde gelen gazetelerinden Yedioth Ahronot'un internet yayını Ynet'te yayımlanan analiz, Türkiye'nin bölgesel yükselişine karşı İsrail'in stratejik kaygılarını gündeme taşıdı. Jonathan Adiri imzalı yazıda Türkiye'nin savunma sanayi, diplomasi ve askeri alanlardaki ilerlemeleri karşısında Tel Aviv'in yeni bir diplomatik soğuk savaş sürecine girdiği ifade edildi. Yazıda terör örgütü PKK'nın Kandil'de silah bırakmasının Türkiye için bir dönüm noktası olduğuna dikkat çekildi. Analize göre bu gelişme Ankara'nın bölgedeki en önemli tehditlerinden birini bertaraf etmesi anlamına geliyor. Adiri son bariyerde çöktü. PKK silahlarını bıraktı, Türkiye galip çıktı diyerek Türkiye'nin bu süreçte üstünlük sağladığını vurguladı. Ynet'teki analizde Türkiye'nin Libya'dan Doğu Akdeniz'e uzanan askeri etkisi, savunma sanayisindeki hızlı ilerleyişi ve NATO-Rusya dengesindeki rolüyle artık bölgenin güç merkezi konumuna yükseldiği kaydedildi. ABD'nin bölgesel diplomatik dosyaları Ankara üzerinden yürütmeye başladığı belirtilerek Orta Doğu'nun diplomasi dili giderek Ankara ağzıyla şekilleniyor ifadelerine yer verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'e yönelik sert söylemleri de analizde geniş yer buldu. Erdoğan'ın İsrail'i Nazi Almanya'sına benzetmesi ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ortada Filistin sorunu değil İsrail sorunu var çıkışı, Tel Aviv-Ankara hattında diplomatik gerilimi artıran unsurlar olarak öne çıkarıldı. Analizin en dikkat çekici bölümlerinden biri İsrail'in Türkiye karşısında diplomatik ve askeri ittifaklar kurma çağrısıydı. Adiri, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Mısır ve Suudi Arabistan'la ilişkilerin derinleştirilmesi gerektiğini savundu. Ayrıca ABD ile savunma işbirliğinin genişletilmesi ve Türkiye'nin Filistin konusunda resmi bir rol üstlenmesinin engellenmesi çağrısı yapıldı. Analizde iki ülke arasındaki gerilimin artık askeri düzeyde değil, diplomatik ve stratejik zeminde sürdüğünü, bu artık bir varsayım değil, soğuk savaş fiilen başladı ifadeleriyle Türkiye ile İsrail arasında yeni bir dönemin başladığına dikkat çekildi.